Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane koleksiyonumu göstereceğim. Böyle sona iyi gelecek şeyler diye bir başlık atmıştım. Bu var. Atıştırıcıyı. Bunun kırmızısı da vardı da onu alamadık. Almadık yani. Bu. Mısırlı bu. Bu da böyle. Bunu ben çok seviyorum ya. Acayip güzel. Bu da sığmadı, kenarlarından katladım. Bu var. Bu var. Bu da sığmadı, kestim kenarlarından. Kaşık çikolata. Bu en güzeli Dubai çikolatası. İstanbul Dubai'yi de alacaktım da ben alamadım yani. Vakit olmadı. Neyse alacağım. Bu da şey. Bunun tadı güzeldi ama. Bu da çok güzeldi. Canga. Bu. Bu ikisi de güzeldi. Bu ekşiydi, bu tatlısıydı. En güzel tatlısıydı ama. Bunları da yapıştıracağım. İleride biraz daha yapıştırırım. Onları da yine çekerim. Bunu yapıştıracağım. Sonra bunu yapıştıracağım. Bunları falan yapıştıracağım. Bu. Şu. Şunlar. Bir de bu. Görüşmek üzere.